Ee, şimdi burada biz bir tren rayını modelledik. Burası bizim tren rayımız olarak gözükecek. Ee, bu balığımız da trenimiz olarak modellenecek. Sistemi e, E S P otuz iki işlemcisini kullanarak kurguladık. E, dört tane Hall effect sensörümüz var şurada göründükleri gibi. Ve ortalarında ikişer tane ledimiz var. Kırmızı ve yeşil olmak üzere. Bu kırmızı ve yeşil ledlerimiz e, trenin bu aralıkta olup olmadığının bilgisini E S P otuz iki tarafından yansıtacaktır. Eğer yeşil yanıyorsa bu aralığa tren girebilir. İçeride tren yoktur. Kırmızı yanıyorsa da bu aralıkta bir tren var ve bu aralığa girmeyin e, bilgisini e, şoföre gösterecektir, trenin makinistine. Şimdi güç kaynağı olarak da bir tane beş voltluk powerbank kullanıyoruz. Yazılımı içerisine atılmıştı E S P'nin. Taktığımız anda initial pozisyon olarak başlangıç pozisyonumuz içeride herhangi bir tren yok ve araçlar girebilir. Daha sonrasında ilk numaralı sensörden veri okunduğu esnada e, tren birinci pozisyondadır ve bu pozisyona tren girmemeli bilgisini göndermiştir. İkinci pozisyonum hala açıktır. Geçtiğinde artık ben bu aralıkta değilim bilgisi, e, gücü gitti. Tekrardan, e, bu pozisyona geldiğinde geçtiğim esnada artık ilk bölgeye araç girebilir ama ikinci bölgeye araç giremez. Sinyalimiz gidiyor. Bu şekilde tren simülasyonu tekrardan treni başa döndürdüğümüzde loop'ta başarılı bir şekilde çalıştığı görünmektedir.